Turkcell konuşalım istiyorum bir.
Evet. Yani az önce iletişim anlatırken biraz bahsetmeye çalıştım. Seviyorum. Hani iletişim sektörünü genel itibariyle seviyorum. Hikaye var. Hani varlık fonunun elindeki hisseleri her an bir satma ya da işbirliği vesaire gibi hikayeler zaman zaman bu hisselere katalizör yaratıyor. Ve tabii bir yandan da güçlü iştirakleri var Turkcell'in ve bu iştirakleri zaman zaman halka arzı vesairesi gibi konular gündeme geliyor. Burada tabii 110 seviyelerine, 115 seviyelerine kadar bir yükseliş yaşadık. Sonrasında bir düzeltme ve düzeltmenin tekrar yeni bir trende mi dönüşecek yoksa bir süre daha taban arayışına devam mı edecek noktasında karar verme aşamasına yaklaştık burada. Temel motivasyonumuz şu olmalı. 103-104 seviyelerini çok yakından takip ediyor olacağız Turkcell'de. Burası 115 seviyelerinden başlayan ve yaklaşık 1,5 ayı bulan düzeltme sürecinin önemli bir direnç seviyesi, geçiş noktası. Ben 103-104 seviyesi aşılmadığı sürece hala bu hareketi bir tepki olarak değerlendirmeye devam edeceğim. Ne zaman bu düşeni kırarız? O zaman tekrar Turkcell'de çok daha güçlü şekilde oyuna dahil olmak gerektiğini söyleriz. Kısa vadeli bakanlar bence işte 103-104 civarına yaklaştıkça orada bir daha bir durumu kontrol etsinler. Tepki için alanlar belki bir parça orada kar realizasyonuna gitmeyi düşünebilirler ki önemli bir kesim böyle düşüneceği için burası bir kere daha direnç olarak çalışacak bence. Ama 90 seviyesinin altında da artık çok fazla fiyatlamalar beklemiyorum. Yani uzun vadeli düşünüyorsanız bence Turkcell'i hala portföyünüzde taşımaya devam edebilirsiniz. Ama yeni almak isteyen ya da tepki için almış olanlar da en azından 104 seviyesinin aşıldığını yeni almak için biraz daha sabırla bekliyor olsunlar.